Merhaba sevgili boğalar. Bugün 17 Ağustos cumartesi Satürn günündeyiz. Ay Oğlak burcunda ilerliyor. Bugün evinizle ilgili veya çocuklarınızın eğitimiyle ilgili bazı beklediğinizin de üzerinde masraflar gündeme gelebilir. E, parasal konulara çözüm bulabileceğiniz bir gün içerisindesiniz. Çevrenizi iyi gözleyin bazı olanaklarla karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Ağustos Cumartesi Satürn günündeyiz. Güney yay burcunda ve boşlukta başlayan ay sabah 06.26'dan itibaren oğlak burcunda ilerlemeye başlayacak. Ay Oğlak burcunda güne daha kararlı, ciddi, çalışkan enerjiler vermeye başlayacak son iki gündür yay burcundaki ay biraz daha eğlenmek için fırsatlar yaratmıştı. Daha sosyal, aktif günler geçirmiştik. Ancak bugünden itibaren biraz daha işlerimiz, sorumluluklarımız öne çıkmaya başlayabilir. Sabah erken saatlerde Oğlak Burcu'ndaki Ay, Terazi Burcu'ndaki Venüs arasında kare açı etkili olacak. Özellikle sabah erken saatlerde bayanlarla olan ilişkilerimize biraz dikkat etmek gerekiyor. Bunun Anı sıra güzellik, bakım, estetikle ilgili planlarımız varsa çalışmalar yapmak istiyorsak sabah erken saatlerde çok verimli olmayabilir. Öğleden sonraki saatlere bunları ertelemek daha doğru olacaktır. Öğleden sonra Ay, Neptün ve Satürn'le olumlu açılar yapıyor. Bu da günlük işlerimizde bizi destekleyecektir. Ee, özellikle çevremiz, iş arkadaşlarımız, aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla ilgili ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Yardımlar e, alabiliriz akşam saatlerinde Ay Plüton'la kavuşacak. Ay Plüton kavuşumları duygusal olarak biraz daha hassas hissetmemize neden olabilir. Duygusal ihtiyaçlarımız, güvenlik ihtiyacımız artabilir. Bunun yanı sıra Ay Uranüs'te de kare açı yapacak. Bu da gerginlik ve strese neden olabilir. Jüpiter karşıtlığı da bazı duygusal tepkileri abartmaya neden olabilir. Duygusal gerginlik, huzursuzluk nedeniyle ilişkilerimizde veya günlük ilişkilerimizde bazı problemler oluşabilir. Özellikle toplumsal olarak da etki alacağımız için toplumsal olaylarda da stresli durumlarla karşılaşabiliriz. Tepkiler aşırıya kaçabilir. Daha sakin ve dengeli davranmaya çalışmalıyız içsel huzursuzluk ve gerginlik nedeniyle yeme içme konularında da bazı abartılı durumlar oluşabilir. Hamur işi tatlı gibi yiyeceklerde aşırılıklar mide ve sindirim sisteminde problemlere yol açabilir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle öncü grup burçlar, koç, terazi, oğlak ve yengeç burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.